yirmi dört Temmuz basından sansürün kaldırılması nedeniyle Hatay'ın tüm ilçelerinde bulunan gazetecilerle bir araya gelerek günlerini kutladı.
Güzide mensupları, sözlerime başlarken hepinizin yirmi dört Temmuz Gazeteciler ve Basın Bayramınızı en içten dileklerimle kutluyorum.
Harbiye Grand Boğaziçi Otel'de gerçekleştirilen akşam yemeğine Hatay Vali Yardımcıları, Hatay'da bulunan Gazeteciler Cemiyet Başkanları ve üyelerinin katıldığı programda konuşan Hatay Valisi Mustafa Masatlı, önceki gün yirmi üç Temmuz Hatay'ın anavatana katılışını gururla kutladık. Bugün yirmi dört Temmuz basının üzerinden sansürün kaldırılmasının yıl dönümü nedeniyle sizleri burada ağırlamaktan mutluluk duyuyoruz. Basın gerçekten demokrasimizin olmazsa olmazıdır, dedi.
Hayatını kaybeden basın mensuplarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına da başsağlığı temennisinde bulunuyorum. Bugün basın mensuplarımızın emeklerinin takdir edilmesi ve ifade özgürlüğünün öneminin bir kez daha vurgulanması bakımından bir araya gelmiş bulunuyoruz. Bu vesileyle hakikati kendi menfaatlerinin üzerinde tutup toplum vicdanına tercüman olan siz basın emekçilerimizin ne kadar önemli bir görev yaptığını buradan özellikle ifade etmek isterim. Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün söylediği gibi basın milletimizin müşterek sesidir. Sizler de bu görevi layıkıyla yapmaya çalışıyorsunuz.
Hatay Valisi Mustafa Masatlı, Türkiye yüzyılının yaşanacağı bir yıl olacağını belirterek başladığı konuşmasına altı Şubat depremiyle Hatay'ın yaralarının nasıl sarıldığı konusunda yapılan çalışmaları da tek tek sıralayarak kamuoyuna bilgi verdi.
Bizle birlikte Hatay'ımızın büyük Türkiye'mizin bir parçası olarak bütün kamusal değerleriyle, her şeyle beraber inşa edileceğine de inancımız tamdır. Tabii bütün bunlar yapılırken yaklaşık yüzde kırka yakını yıkılmış olan bir şehirde bizlerin aslında en çok ihtiyacı olan şey birlik, beraberlik, dayanışma ve birbirimize moral ve motivasyon kaynağı olarak biraz sabır, biraz da sükunettir. Bunu da özellikle buradan ifade etmek isterim. Ben de sizler gibi altı Şubat'tan beri bu coğrafyada çalışan, sizlerle yer yer karşılaşan, hatta yer yer birlikte iş yapan bir hemşerinizim.
Çok iyi biliyorsunuz, ilk zamanlar geçen sene biz şunu söylemiştik. İnşallah bir yıl içerisinde bu enkazları kaldıracağız demiştik. Hatta dışarıdan gelen heyetler yaklaşık dört yıl gibi bir süre biçmişlerdi. Ama çok şükür bir yıl dolmadan yaklaşık on on bir ay içerisinde üstümüze vazife olan enkazlarımızı kaldırdık. Ve şimdi ikinci yılda da başta hak sahiplerimiz olmak üzere onların neredeyse önemli bir kısmının temelini attık ki inşallah Sayın Cumhurbaşkanımızın da ifadeleri olmuştu. iki bin yirmi beş yılının sonuna kadar hak sahibi olan bütün vatandaşlarımızın da inşallah konutlarını teslim etmiş olacağız. Tabii bir de bu işin üçüncü evresi var ama bu üçüncü evresi de aslında şu anda devam ediyor. Neydi bunlar? Buranın her bakımdan iyi bir şekilde yaşanılması için sosyal tesislerimiz, sağlık tesislerimiz, eğitim tesislerimiz, kültürel alanlarımızın restorasyonu da dahil bunların tamamı için de gerçekten büyük bir özveriyle çalışıyor, çalışıyoruz. Diğer yandan sizlerin de yer yer merak ettiği, sorduğu il stratejik eylem planı, yani master planla ilgili de başta belediyelerimiz olmak üzere bunu biz üç ayak üstünde yürütüyoruz. Birincisi belediyelerimizin şu an bütün imar planlarını, imar planlarını oluşturmuş olduğumuz bir komisyon marifetiyle ele alıp Çevre ve Şehircilik Bakanlığımızın, e, profesyonelliğiyle yeniden gözden geçiriyoruz. İkincisi yine bütün bölge kuruluşlarımız da dahil kamu kurum ve kuruluşlarımızın bütün, e, yatırımlarını ve bundan sonra hedeflemiş oldukları, işte, e, öngörü olarak koymuş oldukları bütün planları da, bütün programları da, bütün yatırımları da yine buna işliyoruz. Diğer taraftan da tabii ki toplumumuzun vazgeçilmezi olan sivil toplum örgütlerimizin, e, bize önermiş olduğu, e, şehrimizle ilgili, şehrimizin gelişimine, dönüşümüne ve değişimine katkı sunacak fikirlerini de alıyoruz. Tabii geçmiş dönemi sizler çok iyi biliyorsunuz. Şehrimiz daha önceden de tarihte, kayıtlı tarihte yedi defa afet görüp sekizinci defa kurulan bir şehir idi. sekizinci defa da altı Şubat ve devamındaki depremlerde yıkılmış oldu. Bizler şimdi tekraren, yani burada bulunan aslında herkes de bu işin içerisindedir. Herkes de bu işte bir paydaştır. Herkes de bu işte emek sahibidir. Bizler de Hatay'ımızı küllerinden dokuzuncu defa yeniden doğuşunun bayramını da inşallah hep beraber kutlayacağız.